Merhaba. Her gün farklı bir boğa burcu yorumuyla karşılaşıyorsun, değil mi? İşte biri çıkıyor, parana dikkat et diyor. Hemen ertesi gün bambaşka biri aşk kapıda valla müjdesi veriyor.
Ah evet, o durum. Tam bir kafa karışıklığı gerçekten.
Aynen öyle. İşte bu e, bilgi karmaşası içinde biraz netlik kazanalım dedik. Elimizdeki notlara göre güncel gökyüzü hareketlerine bakarak boğa burcu için neler öne çıkıyor? Hangi enerjiler aktif? Ona bir bakalım istiyorum.
Hı hı.
Lafı hiç dolandırmadan başlayalım o zaman. Ne dersin?
Başlayalım. Şimdi elimizdeki metne bakınca oldukça iddialı bir şey sunuyor aslında. Yani klasik günlük fallardan ziyade gezegenlerin o anki konumları, mesela Venüs nerede, yeni ay haritanın hangi alanını etkiliyor, Mars'ın açıları nasıl falan. Bunlara bakıp kişiye özel bir tırnak içinde strateji rehberi sunduğunu söylüyor.
Evet evet, onu vurguluyor.
Özellikle bu astrolojinin matematiği lafı ilginç geldi bana. Sanki böyle daha hani nesnel, hesaplanabilir bir şey varmış gibi bir izlenim veriyor.
Kesinlikle. Ve nasıl işleyebileceğine dair de bayağı somut örnekler veriyor. Mesela diyor ki, Venüs'ün şu anki pozisyonu boğa için ilişkilerde sağlamlık, güvence arayışını tetikleyebilirmiş.
Hmm.
Yani kaynak diyor ki, öyle gel geç hevesler yerine kalıcı bağlara odaklanmak için iyi zaman olabilir. Ya da işte önümüzdeki yeni ay para ve kariyer evini etkiliyormuş ya.
Evet.
Orada da yeni finansal başlangıçlar veya iş fikirleri için bir potansiyel var diyor. Mars'ın durumu da enerjini, sağlığını etkileyebilirmiş. Belki de şey gibi, şu ara spora yüklen ama şu tarihlerde dinlenmeye bak tarzı öneriler.
Anladım.
Yani resmen yanımızda böyle kozmik bir ajanda taşıyor gibi mi oluyoruz? Ne dersin? Bayağı pratik duruyor yani kulağa.
Valla bu strateji rehberi ve kozmik ajanda benzetmeleri hoş tabii ama e, biraz durup düşünmek lazım sanki. Kaynağın ana fikri gezegenleri izleyerek daha bilinçli adımlar atabiliriz diyor.
Evet.
Matematik kelimesiyle de sanki böyle bilimsel bir hava katmaya çalışıyor. Ama yani astrolojinin bu yorumları ne kadar matematiksel ki? Tamam, gezegen konumları astronomik olarak hesaplanıyor, o doğru.
Hı.
Fakat bu konumların bizim hayatımıza etkisini yorumlamak bu ne kadar nesnel olabilir? Ne kadar stratejik bir rehber olabilir? Bu yorumlar genelde sembolik ve kişisel yoruma çok açık değil mi?
Doğru, yoruma açık olduğu kesin.
Yani gerçekten şu gün toplantı yap, bugün dinlen diyecek kadar net bir yol haritası sunabilir mi? Yoksa bu daha çok em, olaylara farklı bir açıdan bakmak için bir davet mi acaba?
Bana sanki ikincisi daha yakın gibi geliyor.
Ama belki de olayı o zaten. Yani kesin reçete vermese bile hani gökyüzündeki genel akışla uyumlu hareket etme fikri. Kaynakta diyor ya, gökyüzünün enerjisini arkana alarak hareket edince işler daha kolay akabilir diye.
Hmm.
Belki de hayatı biraz daha akışına bırakmak, olaylara daha geniş bir yerden bakmak için bir araçtır sadece. Bu arada tam da bu noktada, eğer bu tür derinlemesine analizleri, farklı bakış açılarını seviyorsanız, eee, bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim.
Evet, destekler önemli.
Sizin gibi meraklı dinleyicilerle birlikte büyümek harika olurdu.
Dinleyicinin motivasyonuna dönersek tekrar, o başta konuştuğumuz bilgi karmaşası içinde bir netlik arayışı var ya.
Evet, temel dert o.
İşte kritik soru şu bence, bu gökyüzü matematiği ya da strateji rehberi diye sunulan yaklaşım o aradığımız netliği gerçekten veriyor mu? Yoksa acaba kafa karışıklığını gidermek yerine yoruma açık yeni bir katman mı ekliyor?
Oo, iyi soru.
Sunduğu şey kesin bir strateji mi yoksa daha çok mevcut duruma dair metaforik bir çerçeve mi? Yani yeni ay para evinde, yeni başlangıç yap demek bir strateji mi gerçekten? Yoksa sadece o dönemki ruh haline veya olasılıklara dair bir farkındalık yaratmak mı? Bu ayrım önemli sanki.
Haklısın, o ayrımı yapmak lazım. O zaman şöyle bir toparlayalım. Elimizdeki kaynak, Boğa burcu için gezegenlerin güncel durumuna bakarak sıradan yorumlardan biraz daha öteye gitmeye hedefliyor. Daha odaklı, belki de eyleme dökülebilecek içgörüler sunma iddiasında.
Evet, amacı o gibi duruyor.
Belki de amacı o kaosu bir düzene sokmaya yardımcı olmak. Peki sen ne düşünüyorsun? Dinleyenler olarak sizler, astroloji sizin için de zaman zaman bir strateji rehberi olabilir mi? Yoksa tamamen başka bir anlam mı taşıyor? Yorumlarda bizimle paylaşırsanız çok seviniriz.
Ve belki son bir düşünceyle bitirelim. Eğer astrolojiyi bu kaynağın önerdiği gibi bir tür strateji rehberi olarak kabul edersek, bu durum hayatımızdaki olaylar üzerindeki kendi kontrolümüz hakkındaki inancımızı nasıl etkiler?
Hmm, ilginç bir nokta.
Yani başarıyı ya da zorlukları ne kadar kendi eylemlerimize bağlıyoruz, ne kadarını dışsal, hatta işte kozmik faktörlere. Bu dengenin nerede kurulduğu üzerine kafa yormak ilginç olabilir.